Bir AMR çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdiden abone olmayı, like atmayı, zilini getirmeyi unutmayın. Vallahi nasıl olacak? Kim yenecek? Ben şu an arkadaşlarımla oynamıyorum arkadaşlar. Eşleşmeden gelen takım arkadaşlarım var. Ya nasıl öldüm? Yendim, aldım, helal. 5-5. Ben lan oğlum bana yumruk atmayın ya. Ya oğlum ya. Bera kendini de sıkmıyorsunuz. Ya oğlum vurmayın ya adamsanız ya. Kar kar arkadaşlar bu vuruş hakkına sizden bir iki üç abone bekliyorum arkadaşlar. Vallahi gelmezse arkadaşlar. İçimden dedim ki siz duymadınız, dedim ki takipçilerim için bu karbon atacağım dedim. Vallahi de attım, billahi de attım. Gördünüz siz de. Ne olur birkaç abone gelsin arkadaşlar. Takım kuracağız zaten 50 abonede, ne olur arkadaşlar. Beni seviyorsanız. Nasıl? Nasıl karbon yemedi ya o? Oo güzel.
Ya nasıl ya? Arkadaşlar vallahi 10 20 25 görüntüleme gelirse sizlerle birlikte bir görüntüleme. Vallahi beklerim arkadaşlar videoyu. Lan nasıl ya yapamadım ya. Ya nasıl vuramadım arkadaşlar ya. Gördünüz. Kaç kere karbon attığımı saymadı vallahi. Ya oğlum yumruk atmayın adam. Yumruk atmaya çalışıyorum. Ya oğlum yumruk atmayın adam sana. Arkadaşlar vallahi bu karbonun sonra sizlerden bir 2-3 abone bekliyorum. Ya da hatta 500 görüntüleme bekliyorum arkadaşlar. Videonun başlığına karbon attım yazacağım. Bakalım. Vallahi yumruk attım mı attım arkadaşlar. Ya oğlum vurmayın ya bu yumruk. Ya oğlum nasıl vuramıyorum ya adamları. Oo, güzel vurdu vallahi. Ya oğlum. Vallahi ya. Lan nasıl vuramıyorum göstermeden ya. Uy. Ya vallahi güzel vurdun da alamadım. Oy. Ya nasıl vuramadım ya? Kusacağım. Kusacağım.
Nasıl vuruyorsun göstermeden? Ya vallahi bak iki kilo ne olur. Ya vallahi ya. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Şu sizlerden bir 100 görüntüleme bekliyorum arkadaşlar. Karbon hatırına 100 görüntüleme, bir de 3-4 abone gelirse takım kuracağım sizlerle birlikte. 3-4 abone gelirse vallahi beni mutlu çok eder, çok mutlu edersin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.